If you close your eyes.
Hatta çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyor. İşte bu şekilde yapacaksınız. İyice dinlemeden, bakın ben size bir baştan söyleyeyim. Beni iyice dinlemeden arkadaşlar, videoyu iyice izlemeden saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz. Olmuyor da, çalışmıyor da. İşte Driver Radar Pro'yu nasıl indireceğim, nasıl yapacağım. Ben bu videoda hepsini anlattım arkadaşlar. Hileyi baştan sona kullanmayı, Driver Radar Pro'yu anlattım. Eğer yapamazsanız o kendi suçunuz sizin. Zaten ben bunu hileli adamdan, yani alıntı olduğum bu hileden şey yaptım zaten. Daha yeni arkadaşlar, adam da yeni kodlamış. Ben de daha yeni şey yaptım. İndirdim. Yani şu anda çalışıyor. Bayağı da bir çalışır. Bu yüzden bana sorduğunuz hile çalışmıyor gibisinden, işte hile olmuyor gibisinden, nasıl yaptın gibisinden yorumların hiçbirine cevap vermeyeceğim. Çünkü zaten burada nasıl yaptım anlattım ve de hile çalışıyor. Eğer olmuyorsa sizin sisteminizden kaynaklanan bir sorun vardır. O hile şu anda bal gibi de çalışıyor. Ben de size gösterdim. Neyse arkadaşlar, grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Göstereceğim hemen. Hilenin linkini grubuma koyacağım. Facebook grubumuzda hilenin linki olacak. Bakayım ben. Heh, tamam. Böyle miydi ya? Uzun zamandır girme girme unuttum. Neyse, girelim. Bu arkadaşlar. 4 kişi. Neyse arkadaşlar.
Herkese merhabalar, ben Hacivat Karagöz kanalından Tolga.
Combo. Üçlü.
Ben oyunumuza giriyoruz.
Dörtlü combo. Beşli.
Kolayken sonra buraya www.frmbul.com.
Hadi hadi. Arkadaşlar uyarılar var. Bak birinde diyor ki tamam ilk doğru. Şu Josh var burada. Aktif ete basıyorsunuz. İkisi de aktif oluyor otomatik beyler. Şimdi bu üçünü açmak zorundayız. Şimdi uyarılar var böyle yani. Birlikte çalışmak için odayı kurmak için böyle yani bakalım hemen şey
Belki yapmadan ne olur?
yok olmuyor. Odayı biz kurmamız lazım yani. Ya film oyunu.
Tam kafadan.
Arkadaşlar videodayım karakter tanıtımı. Aa geldi, hadi hadi.
İkili combo.
Gir gir. Adam adam.
Adam olur, kardan adam.
Karakter var mı bu çar?
Kullanılan kırmızıya girdiysen yok.
Hah, güzel.
Mavi de var.
Şansımız iyi gidiyor. Böyle bir ezuk.
Dövme seti var ama. <laughs>
Ezuk bir şeyiz, ezuk. Şimdi şurada kırmızıdayız ya.
Ateş.
Mesela yeni özel 2'yi seçiyoruz. Uygula diyoruz. Giriyoruz.
Aktif et.